Evet, şu anda bir mahallenin alışveriş bölgesindeyiz. Bu yolun sağ tarafında ileride daha aşağıya doğru, yani belki yüzlerce dönüm diyebileceğimiz bir alışveriş bölgesi. Tabii bu yüzlerce dönümün büyük kısmında böyle otoparklar var. Burası bir yiyecek içecek marketi. Sprouts Farmers Market diye geçiyor. Burada restoranlardan Home Depot'a kadar. Home Depot Türkiye'de Bauhaus veya Koçtaş'a denk geliyor. Chili's restoran. Orada da bir tane salata restoran var. Bisiklet, araba tamircisi, parçacısı, giyim, kuşam, her türlü burada dükkan var. Amerika'da iş mantığı genellikle zincir mağazalara dayanıyor. Ölçek ekonomisi yine. Ne kadar çok ürün alırsanız bir üreticiden birim maliyetiniz o kadar düşüyor. Ve bunu da tüketiciye o nispette, o oranda indirimli fiyatla verebiliyorsunuz ve piyasada bir yer, kalıcı bir yer edinebiliyorsunuz. Bu Five Below, her şey 5 dolar ve altı. Bugün TJ Maxx'i tanıtacağım. TJ Maxx, Home Goods ve Marshalls. Bunlar aynı firmanın 3 farklı mağazası. Bunların yanında Burlington ve Ross Dress for Less diye mağazalar da var. Bunların çalışma mantığı, işleme mantığı seri sonu markalı ürünleri daha uygun fiyatlarla tüketiciye sunmak. Evet. Seri sonu derken böyle çok da aşırı eski değil ama kesinlikle kullanılmamış markalı ürünler. Yani markalı ürün derken örneğin hemen Michael Kors çantalar. Bazen sezon içinde de aynı ürünleri mağazalarla eş zamanlı buralarda daha uygun fiyata bulmak mümkün. Evet.
Fiyatlar bu görüldüğü şekilde. Genellikle etiketinde yazar. Örneğin normal fiyatı 58 dolarken neredeyse yarı fiyatına sattığını iddia ediyor. Tabii ki bu bir iddiadır. Bunun kontrol edilmesinde yarar var. Nine West'in bir ürünü. Örneğin normal fiyatı 50 dolardan biz 35'e satıyoruz diyor. Evet, %100 deri ürünler de var. İtalyan ürünü. İşte %30, 40, 50 gibi. Bazen bunların üzerinde kırmızı etiketli ürünler var. Görürsem, şu anda rastlayabilirsem göstereyim. Onlarda da ekstra indirim uygulanmış ürünler. Bir sirkülasyon olması lazım. Mağazada uzun süre kalan ürünlere bir an önce tüketiciyle buluşması için ek indirim uygulanıyor ve yerine böylece yeni ürünlerin gelmesi sağlanıyor. Şu anda ekstra indirim uygulanmış bir ürün bu reyonda göremedim. Evet. Evet. Fiyatlar bu şekilde. Burada güzellik ürünleri. Burada bir tane var örneğin. 129.9'dan 69 dolara inmiş. 130 dolardan ekstra indirim uygulanmış. Evet, burada da var. 50 dolardan 32 dolara indirilmiş. 30 dolardan 20 dolara indirilmiş. Evet, 30 dolara indirilmiş. Evet, bunlar da ayrıca Calvin Klein cazip oluyor fiyatları. Örneğin Guess marka 26 dolar 40 dolardan indirilmiş. Buradaki 40 dolar zaten indirimli fiyatı olduğunu mağaza söylüyor. Üstüne bir indirim daha uygulamışlar. O da cazibesini artırıyor. Şu ileride bavullar vardı. Bavulların yeri mi değişti acaba? Evet, giyim kuşam, güzellik, mücevherat, mutfak. Mesela Gucci. Evet, şu bilezik sanıyorum 499 dolara inmiş. Kırmızı etiket. John Hardy marka, Gucci marka. 14 karat altın, 14 ayar altın ve pırlantalı ürünler. Bu şekilde takılar. Bazılarının fiyatları üzerinde görülüyor. İtalyan ürünleri oluyor genelde.
Kolyeler, küpeler, evet, kolyeler vesaire. Evet, ayakkabılar, terlikler, mevsimlik. Fiyatlar 25 dolardan yukarıya gidiyor. Burada da çantalar var. Kadın giyim. Şapka 13 dolar. Hah, bavulları buraya almışlar. Evet. Samsonite marka bavullar. Fiyatı üzerinde bulalım. Örneğin bu orta boy bavul. O Samsonite değil. Evet. 120 dolar artı KDV. Böyle büyük boy bir Samsonite bavul. Evet, yine burada Samsonite 120 dolar. Büyükler o şekilde, küçükler de 90-100 dolar civarında. Orta boylar. Küçükler de evet, burada var. Küçük kabin içi 100 dolar. Burada da var yine Samsonite. Kabin içi 100 dolar. Orta boy da 100 dolar. En büyük boy yine 120 dolar. Böyle üçlü bir takım. Hafif yapımlı. Polikarbonat olmasına dikkat ederseniz kırılmalara karşı çok daha dayanıklı. Burada da dekorasyon ürünleri, ev dekorasyon ürünleri var. Evet. Yatak odası, banyo ürünleri, yastıklar var. Evet. Amerika'da Nautica, Guess, Calvin Klein, Tahari, bunlar Herkesin alabileceği türden, yani çok ayrıcalıklı olmayan güzel markalar ama herkesin alabileceği markalar. Yani asgari ücretli birisi bile bu markaları alıp çok rahatlıkla kullanabilir. Evet, havlular. DKNY'de aynı şekilde. Fiyatı ne ki acaba bunların? Evet, 8.99. Evet. Takımlar var. Tommy Bahama, bu da güzel bir markadır. Fiyatı 10 dolar. Bunları bazı mağazalarda indirim zamanı 4 dolar, 5 dolar, 6 dolar gibi fiyatlara da bulmak mümkün. Burada yine birçok dekorasyon ürünleri görüyoruz. Mumlar, kokulu mumlar, sepetler, askılar, çerçeveler, sepetler yine, çatal kaşık, köpekler için oyuncaklar, köpekler için halılar. Ben burada Ralph Lauren'in Türkiye'de yapılmış halılarını gördüm. Mobilyalar, kediler için tırmanma ağaçları, sandalyeler, aydınlatma. Evet. Karşı duvarda mutfak eşyaları, tabak çanak, yaldızlı. Evet, bu kaseler 3 dolar. 4 kase 13 dolar artı KDV. 13 dolar.
Yani bunlar sıradan herkesin alabileceği, maliyetini karşılayabileceği ürünler. Evet, 20 parça Mikasa 40 dolar artı KDV. Mikasa iyi bir marka. Burada yine 20 parça Towel'ın ürünleri var. O da 40 dolar. Evet. Bardaklar, ahşap ürünler, kupalar, dekorasyon ürünleri, tavalar, makarnalar. Makarnalar biraz pahalı. Bunlar sanıyorum el işi gibi. Evet. İtalya'dan gelme soslar. Tava, teflon tava 13 dolar. Küçük 7 dolar. 13 dolar. Burada Mehtap'ın ürünlerini de gördüm ben bir ara. Çelik tavalar, teflon tavalar. Büyük boy 20 dolar. Tefal. Bu da Tefal diye geçiyor, 13 dolar. Evet. Bu şekilde demir döküm ürünler de var.
Shopping experience at TJ Maxx.
Çelik tencereler var.
Just complete our simple customer satisfaction survey by logging onto the website you find printed on your receipt.
Evet. 25 dolar. Viking gayet güzel bir marka.
Once you've completed the survey, you'll be automatically entered for a chance to win a $500 TJ Maxx gift card.
30 dolar. Evet, bunlar da mutfak için ıvır zıvır.
How satisfying would that be?
Ama işe çok yarayan, mutfakta rahatlatan ürünler. Saklama kapları vesaire. Evet. Kapanma saati yaklaşıyor. Onun için ben de biraz acele edeyim. Evet, burada da yine ithal kurabiye, bisküvi, makarna türü şeyler var. Bu tarafta da yine ithal reçel sos, makarna türü ürünler var. Zeytinyağlar var. Evet. Oyuncaklar, çikolatalar. Evet. Gördüğünüz gibi Amerika'da mağazalar böyle metrekare olarak çok büyük. Çocuklar için giysiler.
İç çamaşırları erkekler için. Amerika'da bir olayda clearance. Artık son indirim sınırına dayanmış ürünler. Clearance diye geçiyor. Artık temizlenecek yani. Clearance ürünler burada da görüyoruz, kırmızı etiketli. Onların fiyatları daha da indirilmiş durumda. Evet. Mevsimlik ürünler. Ralph Lauren genellikle tişörtlerin fiyatı 50 dolar. Gömlekler de aynı şekilde. Tommy Hilfiger, Nautica, bunlar herkesin alabileceği tarzda uygun fiyatlı ürünler olarak Amerika'da geçiyor. Daha üst düzey markalar var tabii. Ne bileyim, Gucci, Dolce Gabbana vesaire. Ve adını çok bilmediğimiz başka markalar. Onların fiyatları yüzlerce dolar olabiliyor. Evet. TJ Maxx tanıtım videomuzda bu kadar. TJ Maxx Home Goods kasa. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.